Şimdi satın almaya geçelim. Şimdi satın alma modülünde neler yapılır Workcube'un? Çok kısaca onları değineyim. Ee, ekran formlarımız hemen hemen aynı. Hani e, satış teklifiyle satın alma teklifinin ekran ve formları aynı. Sadece biri satın alma, biri satış odaklı çalışıyor. Vesaire, o tarz bir yapı söz konusu olacak. Dolayısıyla satın alma modülünde neler yapılır? Öncelikle satın alma modülünde departmanlar arası iç talepler, depodan talepler veya üretim için koltuk ambarlarının iç talepleri depoya iletilir. Depo elindeki stoğun mevcut durumuna göre bunları iletir, karşılar, karşılayamadıklarında satın alma talebine dönüştürür ve satın alma departmanına yönlendirir. İsterse bir malzeme talebi direkt depodan yapılabilir, direkt satın almadan yapılabilir. Yani ürün şey, e, ilgili firma ürünler için bir tamim yayınlamıştır. Şu şu kalemlerle stok bulundurulmayacaktır. Bunlar direkt satın alma kalemleridir ve her zaman satın almaya iletilsin gibi. O zaman ben ekranlardan depoya istemem de direkt satın almaya gönderirim. Satın alma talebi oluşturur. Daha sonra bu karşılanamayacak olanlar, hani deponun karşılayamadıkları satın alma talebine çevrilir ve direkt satın alma talebi olarak açılmış olanlarla hani birleştirilir, satın alma teklifi oluşturulur. A, B, C, D tedarikçilerinden denir ki, ey ahali ben bu malları almak istiyorum, fiyat vermek isteyen var mı? Yani teklifin amacı budur. Bir teklif hazırlarız. Sonra kimlerden fiyat teklifi istiyoruz? Hangi tedarikçilerimizden seçeriz, kaydederiz. Sonra onlara bunu e-mail ile, P D F olarak, fax olarak veya varsa bir B iki B, B iki C veya bir tedarikçim nokta com, hani workcube nokta tedarikçim nokta com, hani bir şey satın alma portalim varsa ilgili firmalara satın alma teklifi açtığım anda onlara S M S'te şey, cep telefonlarına bir S M S gönderebilirim. E, akıllı telefonlarına bir mail, bir link gönderebilirim. Tarafınıza açılmış bir satın alma teklifi vardır. Şu tarih teklif e, toplama tarihimiz şudur. Bu tarihe kadar fiyatlarınızı bekleriz derim. Kendi kullanıcı da bir şifreyle girer. Kendi tekliflerini karşısına fiyatlarını yazar. Sonra ben o teklifi kıyaslarım. Bu portal üzerinden yapılmak istenirse bizim o portali tasarlıyor olmamız lazım. Portal müşterinin özelinde her proje için ayrı ayrı tasarlanır. Yani B iki B, B iki C portal gibi bir de tedarikçi portali tanıtmam lazım. Aslında yine bir partner portal. Yani benim partnerlerim oluyor. İlişkimizi portal üzerinden yürütüyoruz. Sonra o teklifleri değerlendirip uygun olan kalemlere onay veriyorum. Siparişe çeviriyorum. Siparişten sonra da kesinleşenler, yine satın alma siparişinde de az önceki aşamadaki sevk gibi sevke hazır hale getirdiğim ürünler depocu arkadaşlarımızın önüne depo yönetim ekranlarında sevk alınması beklenen siparişler ve sipariş kalemleri olarak düşer. Oradan tek bir tıkla o ürünün irsaliyesini kesmek mümkün olur.
Şimdi bunun için iş talepler diyelim. Artı diyelim. Bir iş talep ekleyeceğiz. İş talep kime? Bu bizim şirket çalışanlarımızdan biridir. Bazen hani dedik ya çok hani perakende sektörüyle diyelim uğraşıyorsunuz. Yani çok kalem ürün var. Kategori bazlı ayrımlar söz konusudur. İsteyeceğiniz ürünlerin kategorisi neyse ilgili kişiyi seçersiniz. Ahmet Selim Bey ilgilensin, Mehmet Selim Bey ilgilensin, Cengiz Bey ilgilensin gibi. Ama burada genelde yönetim şekilleri nasıl olur? Ya bir tane sanal kullanıcı açarız, satın alma sorumlusu vesaire gibi. Hani kişileri bölmek istemiyoruz. Veya bütün hepsini ben satın alma baş sorumlusu veya satın alma müdürüne gönderirim, müdür dağıtır. İşte şu talepte Burak, şu, şu, şu taleplerle Burak sene ilgilen, şu taleplerle Kibar Hanım siz ilgilenin, şu taleplerle İlknur Hanım siz ilgilenin. Geliyorum hemen kim alanlarını değiştiriyorum. Çünkü atıyorum bin kişilik fabrika, bin kişiden değil de bunun iki yüz ellisinden talep topluyorum. İş talep geliyor satın alma departmanından veya satın alma talebi geliyor. Geliyor hepsi, ben bütün talepleri görmek için diyorum ki bir tane sanal kullanıcı veya beni seçin. Satın alma müdürünü seçin. Satın alma müdürü olarak inceliyorum. Diyorum ki şu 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 kalemler Burak Bey ilgilenmesi daha uygun. Onun tanıdığı, uzmanlık olduğu alan satın almada. Hemen kim alanını değiştiriyorum, kaydediyorum. Zaten size otomatik bilgi geliyor. Ve siz yukarıda kime alanından iş talepleri listelerken kime alanından kendinizi süzdüğünüz anda sizin ilgilenmeniz gereken talepleri görüyorsunuz. Bu şekilde bir yönetim söz konusu. Sonra bu talep hangi proje için istenmiş? Bakın giriş depo ne olacak ve hangi projeye girecek bu malzemeler? Çıkış proje çıkış depoyu da getiriyoruz. Bir başka projeden malzeme istiyorsak, bir başka projenin deposunda gördüysek ve o proje bitmişse diyoruz ki bakın gördüm, tersane düşünün. Bir gemi bitti ama o gemiyi gönderdik, denize indirdik ve yolcu ettik, uğurladık törenlerle ama orada malzemeler var. Ben de aynı geminin sister'ını, benzerini üretiyorum. Gemilere bayan adları verilir ya, o yüzden benzer gemilere de sister ship deniyor. Sister ship üretiyorum. Sister ship üretirken diyorum, bakıyorum gözüm orada. Proje koordinatörü olarak ya bana malzeme lazım, gemiyi zamanında yetiştirmem lazım. Görüyorum, hemen çak geliyorum diyorum. Şu projenin şu deposundaki şu malzemeleri ben istiyorum. Depodan talep ediyorum. Tabii bunların yönetimleri için süreçleri daha iyi konuşmak lazım. Diyorum ki o gemi eğer devam eden bir gemi ise o zaman diyorum ki bir dakika o geminin proje koordinatörüne, değil mi? O devam eden projenin koordinatörüne ve depocusuna sorayım. Bir sevk talebi açayım. Onlar onay verirse ben bu malzemeyi sana verebilirim gibi kurgular geliyor. Bunları da o ilgili şirketin süreçlerinde konuşuyoruz zaten. Gibi. Onun haricinde bildiğiniz ekranlar ve alanlar.